Samsun Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası geleneksel iftar yemeği programını gerçekleştirdi. on dokuz Mayıs Üniversitesi Konuk Evi'nde düzenlenen iftar yemeğine Samsun Valisi Hüseyin Aksoy'un yanı sıra on dokuz Mayıs Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Akan, İlkadım Belediye Meclis Üyesi Cemalettin Kola, Samsun Serbest Muhasebeci ve Mali Müşavirler Odası Başkanı Hayrul Kayar, Eski Samsun Milletvekili Mehmet Çakır, eski AK Parti İlkadım İlçe Başkanı İhsan Kurnaz, eski Vergi Dairesi Başkanı Şuayb Sevgi, serbest muhasebeciler, mali müşavirler ve davetliler katıldı. İftar yemeğine katılımından dolayı Vali Aksoy'a teşekkür eden Oda Başkanı Hayrul Kayar, geleneksel hale getirdiğimiz iftar yemeğimizi bu yılda gerçekleştirdik dedi.
Yine hizmet verdiğimiz iş piyasalarıyla bir arada olmaya özen gösterdiğimiz bir iftar yemeğidir. Bu artan yüzde elli bizi cami olarak sorunlarımızın çözümünde bir bütün olarak hareket etme noktasında, bir araya gelme noktasında artık çok daha duyarlı olduğumuzu gösteriyor. Biz bunu çok önemsiyoruz kendi adımıza.